Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, 16 Aralık 2024'ün ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdi şurayla başlayacağım. Gazeteci Halil Özer sosyal medya hesabından Fenerbahçe için bir paylaşımda bulundu. Dün maçtan önceydi bu. Ancak öne geçmesin diye şimdiye bıraktım. Diyor ki Aziz Başkan istifa, sonra Ali Koç istifa. Jesus'u beğenmezler. İsmail olmaz derler. Arkadan Mourinho'yu beğenmezler. Bak anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar cümlelerdeki sıralamayı? Hani Aziz Başkan istifa, sonra Ali Koç'u beğenmezler. Ali Koç istifa. Yani Aziz Yıldırım'dan sonra Ali Koç istifa. Jesus'u beğenmezler. İsmail olmaz derler. Arkadan Mourinho'yu beğenmezler. Şimdi Aziz Başkan gelsin, İsmail gelsin. Aziz Başkan aday olur, oy vermezler. Sonra yine Aziz Başkan derler. Ali Başkan'a oy verirler. Sonra istifa derler. Aziz Başkan hayatını vermişi gönderdin. Ali Başkan gençliğini, servetini döktü. Yine göndermeye çalışıyorsun. Maça gelince tıs ama. Futbolcu hata yapsın, bağırmayı beklerler. Baskı falan yok. Hiç mi 15 sene öncesi tribünlerine bakmıyorsunuz? Hiç mi 3 Temmuz'da stada gelen 50 bin kadın ve çocuktan utanmıyorsunuz? Yani hiç mi utanmıyorsunuz? Aziz Başkan da yıldı sizden. Hocalar da yıldı. Futbolcular da yıldı. Milletin gevrek gevrek gülmesi hoşunuza mı gidiyor? Fenerbahçe kadersiz ve şanssız bir kulüp. Tüm yaşamı bıçak sırtı. İnce ip üstünde yürüyorlar. Bir de siz tabii ki. Kendi seyircisi bile o ipten itmeye hazır. Ayrıca bana ne ya, ne haliniz varsa görün diyor. Ne kadar güzel olaylar değil mi? Şimdi bakıyorum Fenerbahçe futbol tarihinde 5 değişiklik hakkı verdikten sonra kırmızı kart görmeden 10 kişiye kalan ilk ve ikinci takım diye alay ediyor millet. Edin abi. Edin. Sonuna kadar edin. Şimdi 45+3'te Szymański'ye yapılan bir hareket var. Penaltı, sarı kart, yani ikinci sarıdan kırmızı. Ama bunu demeyen kimse kalmadı sanırım. Hani herkes bunu dedi. Herhangi bir açıklama var mı? Yok. VAR'daki Erkan Özdamar kariyerini yakmak adına Fenerbahçe'ye operasyon çekti. Ha, bu dakikadan sonra bak VAR'daki Erkan Özdamar Fenerbahçe'ye operasyon çekti. Operasyon. Hani bu dakikadan sonra iki futbolcumuz yoğun tempoya dayanamadı, sakatladı. Şimdi düşünün, o sakatlıkları da konuşacağım şimdi. Yani VAR'daki Erkan Özdamar Fenerbahçe'ye operasyon çekti. Düşünün bak. Geçen hafta Rey Manaj için ne tiyatrolar, ne cümleler, ne imalar yapıldı. Bu hafta Fenerbahçe yönetimi ağırlığını koyup bu şahsın hakemliğine yönelik bir şey yapmalı diyoruz. Yapmıyor. Fenerbahçe 10 kişi tamamladıysa hesabı bu arkadaştan sorulmalı. Hani istenen şey sakatlık değil. Fenerbahçe'nin maçı kaybedip operasyona yenik düşmesiydi. Toparlanmamasıydı. Taraftarın kaos çıkarmasıydı. Uyanık olun. Geçen hafta Turgut Doman kime hizmet ettiyse bu hafta da bu şahıslar onlara hizmet etti. Farkında değil misiniz?
Ya Başakşehir teşvik primi mi aldı arkadaş? Ölümünü oynadı. Fenerbahçe istese 10 kişi kalmayabilirdi. Ne dedik? Hani başı dönüyor desen bitiyor iş. Ama bitti mi? Bitmedi. Daha benim bu videoda bu kısımda konuşacağım çok şey var ama hangi birini söyleyeyim? Ahmet Ercanlar diyor ki Samet Akaydın devre arasında Fenerbahçe'den ayrılacak diyor. Şimdi muhtaç kaldık. Hadi şimdi ne yapacaksın? 3 maç. Önümüzdeki 3 maç mecburen kadroda olacak. Ha biz şuna odaklanalım. Dusan Tadic 2024-25 sezonunda asist sayısı gol sayısını geride bıraktı. 8 gol 9 asist. Ama biz Tadic'i de çöplüyoruz. Farkında mısınız? Yani Edin Dzeko. Edin Dzeko'yu ben de dahil hepimiz kaçırdığı gollerden dolayı eleştiriyor muyuz? Eleştiriyoruz. Ama yerin dibine sokanlar var mı? Var. Hadi bunu ne yapacağız? Hadi bunu ne yapacağız arkadaşlar? İşin bir de o boyutu var. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Bitmedi. Bitmedi. Maalesef bitmedi. Keşke bitsin. İbrahim Hacı Osmanoğlu Fenerbahçe süre istedi diyor. Türkiye Kupası için. Şimdi ben Fenerbahçe'ye, ben Ali Koç'a çok naçizane bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Taraftar seni çok güzel kolayca satar. Sakın Türkiye Kupası'na falan çekilme. Adın aptala çıkar, haine çıkar. Sakın çekilme. Bunların lafına güvenip de çekilme, Nasrettin Hoca ile Timur'un filleri olay olur. Benden söylemesi. Diyor ki Fenerbahçe ile Kasımpaşa dilekçelerini verdi. Davet ettik. Sağ olsunlar sabah geldiler. Konuştuk. Fenerbahçe geçen sene genel kurulu toplayıp bir karar aldı. Kasımpaşa geçen sene bildirim yapmıştı katılmayacaklarına dair. Bu sene de yenilemişlerdi. Hadi ikisinin de durumu ayrı. Kasımpaşa mağduriyet olduğunu söyledi. Türkiye Kupası'nın gelirlerden daha çok gider konusunda zarar verdiğini ama Türk futbolunun marka değerine katkı yapmak için hani olumlu cevap verdi diyor. Katılacaklar diyor. Fenerbahçe'de ise Ali Koç yönetimi toplayıp yönetimle karar alacak diyor. Şimdi Türk futbolunun sorunlarını ancak kulüplerle istişare ederek çözebiliriz diyor. Ve kulüpler buradaki paradan, gelirden rahatsızlar. Onu söyleyeyim diyor. Yani kulüpler birliğiyle görüşülüyor. Bu haftada birincilik kulüplerinin ayrı ayrı görüşülecek diyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Türkiye Kupası'na katılmayan kulüplerin küme düşürüleceğine ilgili çıkan haberlere öyle bir yaptırım söz konusu değil. Yani Fenerbahçe küme mi düşürülecek? Ciddi söylüyorum bak. Bunu sordular ya. Düşünün. Yani Türkiye Kupası'na katılmayan kulüplerin küme düşürüleceği. Bunu sordular. Böyle bir olay yok. Ama görüyorsunuz değil mi millete? İşin içine Fenerbahçe girince neler oluyor neler. Şimdi Fenerbahçe'de 3 tane sakatlık. Maalesef hiç istemediğimiz 3 sakatlık. Livakovic, Becao, Oğuz Aydın.
Şimdi Fenerbahçe maç kazanabilir. Ben size her zaman ne diyorum? Arkadaşlar şampiyonluk yolundayız. Süreçteyiz. Hani 1-0 olsun bizim olsun maçlarındayız. Önümüzde 7-8 tane maç var. 3 maçımız var özellikle önümüzde. 3 maçtan önce katiyen ve katiyen futbolcu oynatamıyorsun. Eldeki neyse. 3. maçın bitiminde futbolcu oynatabiliyorsun. Avrupa'daki son 2 maçta oynatamıyorsun. İşin komik tarafı da burası. Şimdi Fenerbahçe'den açıklama şu şekilde. Becao, Rodrigo Becao'ya sağ diz, ön çapraz ve iç yan bağlarında total yırtık. Yani tamamen yırtılmış arkadaşlar. Becao'nun sakatlığının süreci çok yüksek. Bakın Oosterwolde'ninki bu kadar fazla değildi ha. Yani Oosterwolde'den daha ağır sakatlık bu. Haberiniz olsun. Yani Oosterwolde'den daha ağır sakatlık. Livakovic'e sağ arka adalede yırtık kanama. Oğuz Aydın'a sağ arka adalede yırtık kanama teşhisi konulmuş. Tabi yırtıkların ve kanamaların durumuna, derecesine bağlı. Ancak Becao 6 ila 8 ay, Oğuz Aydın 3 hafta, Livakovic 2 hafta sahalardan uzak kalması bekleniliyor arkadaşlar. Ancak şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'mizin sıradaki maçlarına hiç baktınız mı? Ben baktım arkadaşlar. Tek tek baktım. 20 Aralık Cuma günü Eyüpspor'a deplasmanda karşılaşacak. 20 Aralık. Yani bugünden 4 gün sonra. Ardından muhtemelen 5 Ocak'ta evinde Hatayspor'la oynayacak. Muhtemelen 5 Ocak'ta. Aradaki farkı hesaplayabiliyorsunuz değil mi? 12 Ocak'ta da muhtemelen Konyaspor'la oynayacak Fenerbahçe deplasmanda. Yani 5 Ocak, 12 Ocak. 13 Ocak'ta transfer tescil tahtası açılacak. Yani transfer tescil dönemi açılıp 13 Ocak'ta maçın olsa oynatabileceksin ama 19 Ocak'ta sanırım ondan sonraki maçta yani yine bir haftalık süre var. 500 tane de oyuncu alsan bu 3 maçta oynayamayacak. O yüzden hedef 3'te 3 galibiyet. Samet'e de eyvallah derim. Ahmet'e de eyvallah derim. Mehmet'e de eyvallah derim. Siz dediğin şu 3 maçı 1-0 1-0 alalım. Gerisi mühim değil. Onur Tuğrul. En Nesyri Avrupa'da son 4 maç 3'ünde skorlu. Ligde son 7 maç 5'inde skorlu. Yani toplam son 11 maçın 8'inde skor katkısı yapmış diyor. Aldırdığı 2 tane de penaltı var. 11'de 10 gibi bir katkısı var. Serdar Ali Çelikler. Varsa teklif satarım. Ama teklif yok. Bence iyi bir santrafor değil. Yeterli değil. Vasatın bir tık üstü. Fenerbahçeli diye takip ettiğiniz isimlere dikkat edin. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben de Ya ben de bir video çeken birisi olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gündem neyi gerektiriyorsa onun hakkında konuşursun. Bak, gündem neyi gerektiriyorsa. Şimdi En Nesyri iyi bir santrafor değil demiş. Yeterli değil. Vasatın bir tık üstü demiş. Şimdi Serdar Ali Çelikler'i zaten adam hesabına katar mısınız bilmiyorum. Ben katmıyorum. Çünkü Serdar Ali Çelikler 3-5 kuruş kazanayım diye, gündem olayım diye Fener'e de çatar, Galatasaray'a da çatar, Beşiktaş'a da çatar. O yüzden çok önemsemem yani. Dün adam 2 gol atmış. Kurulacak cümle şu değil. Aa süper, muhteşem, dünyanın en iyisi, şöyle bir alakası yok. Kurulacak cümle şu. O kafa gollerini Türkiye'de kolay kolay kimse atamaz. Dün Tadic sağ ayağıyla şahane bir orta açtı. Şahane bir asist yaptı. Edin Dzeko yani o haliyle oyuna devam etti. Ne sahtekarlık yaptı ne üçkağıtçılık yaptı. Hani kurulacak çok cümle var. Biz neyi kuruyoruz? Biz başka şeyi. Şimdi Fenerbahçe'de acil transfer kararı Becao'nun sakatlanmasından sonra gündeme isimler düştü diyor. Merih Demiral gündeme geldi diyor falan filan diyor. Şimdi <clears throat> Samet'in durumu belirsiz. Becao sakat nedeni 6-8 ay falan filan. Samet'in durumu belirsiz. İlk aday Merih Demiral, kiralama formülü falan filan. Ben yanlış biliyor olabilirim. Ama bir de siz araştırırsanız sevinirim. Eğer biz Merih Demiral'ı transfer edersek UEFA B listesinde olacağı için direkt oynatabiliyoruz diye biliyorum. Yani yeni listeye eklemeden son 2 Avrupa maçında oynatabiliyoruz diye biliyorum. Ama bilgim dahilinde de oynatamıyoruz. Niye oynatamıyoruz? Çünkü sonuç olarak yeni transfer. Listeye ekleyebilirsin. Sonradan oynayabilir ama yeni transfer ekleyemezsin diye biliyorum. Eğer böyle olacak olsa herkes eski futbolcusunu bir şekilde transfer eder. Son iki Avrupa maçında oynatır ama Avrupa maçlarının takvimi de ayrı bir saçmalık. O son iki maçın orada olması, ta ocağa sarkması çok büyük bir saçmalık. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben şunu özellikle belirteyim. Fenerbahçe Merih Demiral ve Yasin Özcan için ısrarcı arkadaşlar. Futbolcu verme durumunda da ısrarcı. Almaya çalışma durumunda da ısrarcı. Ve hani Oosterwolde sezonu kapatmış. Becao sezonu kapatmış 2. Kentten boşalan bir yabancı kontenjanı var 3. Fenerbahçe 3 yabancı alabilir. Hani Livakovic, Oğuz Aydın şey yapmıyorum. Ha Oosterwolde birden mucizevi iyileşir. Gerek yok 3 edersin. Yani hem sol bek hem sol stoper. Ama onun dışında durumlar karışık. Şimdi ben şunu da söyleyeyim. Aklıma gelmişken. Şimdi Fenerbahçe Başakşehir maçında şike iddiası arkadaşlar. Fenerbahçe Başakşehir maçında şike iddiası. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe küme düşürülecek mi? Fenerbahçe küme mi düşürülecek? %100 cevabı. Şimdi bu videoyu izleyip başlıkla içeriğin alakası yok diyen arkadaşlar olacak muhtemelen. Çünkü onları ezberletiyorlar. Onlar fino köpeği. O köpekleri ezberletip gönderecekler. O yüzden direkt onları engelleyeceğim de o ayrı mesele. Ümit Karan diyor ki Fenerbahçe Başakşehir maçında Başakşehirli oyuncuların sürekli birbirlerinden tartıştığını gördüm. Hatta bazı oyuncuların bilerek mücadele etmediğini, bakın bilerek mücadele etmediğini gördüm. Diğer oyuncuların da buna tepki gösterdiği izlenimine kapıldım diyor. Şimdi Deniz Türüç diye bir arkadaş var orada. Hakaret etmek istemiyorum da o Deniz Türüç denen şahsa söyleyin. Fenerbahçe maçlarında evladını öldürmüşüz gibi ölümüne oynamasına insanlar artık şike diyor. Fenerbahçeliler değil ha. Yanlış anlamayın. İnsanlar artık şike diyor. Böyle ölümünü oynamasına. Haberiniz olsun. Biriniz buna söyleyin. Hani bilerek, isteyerek kırmızı yemek için bir tarafını yırtıyor diyorlar. Hani bir şey de yapmadık. Onu da söyleyeyim. Bir tek kuruş alacağı para da kalmadı. Ne tavuğuna hoş dedik ne horozuna kış dedik. Hani köpek gibi koşmak, kaplan falan kesilmek istiyorsa sahada her daim yürüdüğü Galatasaray maçlarını tercih etsin. O maçta yatsa da şike sayılmaz. Satsa da şike sayılmaz. Şerefini de ortaya dökse, millet şerefine de laf söylese şike sayılmaz. Haberi olsun da ben belirteyim. Çünkü Galatasaray maçında mesela Sivasspor kalecisi hatalı iki tane gol yiyince bilerek yedi, şike olmuyor. Korcan yiyince şike oluyor. Reymana'yı yapınca bilerek kırmızı yemek istedi. Şike olmuyor. Gel gör ki Fenerbahçe maçında yapsa bak bilerek şike yapıyor. Kırmızı yiyeyim de atılayım da 10 kişi kalalım diye oluyor. Bağ ve Opoku maçın başından sonuna kadar sert oynadı. Kırmızı yemek için yalvardı. Deniz Türüç de dahil ama gel gör ki algıcı bilmem neci evlatları bunu bu şekilde konuşuyor. İçinde bulunduğumuz durumu herhalde anlayabiliyorsunuz. Herhalde idrak edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim size. Yani herhalde anlayabiliyorsunuz. Nelerle uğraştığımızı anlayın. Ya Fenerbahçe bununla uğraşıyor. Ha biz transferle uğraşıyoruz. Ya şu transfer gelse nasıl olur? Bu transfer gitse nasıl olur falan filan. Ya ne yapacaksınız transferi? Bak algıcı alalım. 3-5 kuruş cebine para koyalım. Fino köpeği gibi istediğimizi söylettirelim. Medyada bir sürü maymunumuz, algıcımız, köpeğimiz falan olsun. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ya algıcı alalım ya. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Algıcı alalım. Algıcı algıcı, başkasına gerek yok. 3 tane 5 tane fino alalım. Gerek yok öbürüne. Al görüyorsunuz işte. Ya Fenerbahçe küme düşecek mi diye soruyorlar ya. Düşünün bak, Türkiye Kupası'na katılmadı. Hani beyinleri olsa derler ki ulan derler. Yani Fenerbahçe niye küme düşürülsün ki? Çıkmak istemiyor. Turnuvadan men edilir. Bir sonraki turnuvaya yine alınmaz. Şöyle olur böyle olur. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim için Serdar Ali Çelikler neyse Ümit Karan da aynısı. Aynısının laciverti. Haberiniz olsun. Ahmet Ercanlar Fenerbahçe Talisca transferinden vazgeçti gibi diyor. Sercan Hamzaoğlu da Al Nassr Talisca'nın bonservisini 5 milyon euroya bırakmaya hazır. Fenerbahçe maaş paylaşımı önerisi sundu. Al Nassr bu fikre sıcak bakıyor. Final görüşmeleri önümüzdeki haftaya paylaşılacak. Acun Ilıcalı transferi bitirmek için devrede diyor. Hocam hangisininki doğru? Ben bilmem. Ben yorum yapmam. Niye yorum yapayım? Niye kendimi riske edeyim? Üyelere özel olarak duyum veriyorum. 15 lira verip üye olup duyum alabilirsiniz arkadaşlar. Burada duyumu duyuyorsunuz. Yetmiyor. Bakıyorum. Yok anlattığından içerik uyuşmuyor. Başlıkla bilmem ne uyuşmuyor. Zırvalayan zırvalayana. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki ulan hangisi uyuşmuyor demiyor. Biz de direkt engelliyoruz. Bu sefer de adımız ne oluyor? Adımız bu sefer işte bak küfür de etmedik, hakaret de etmedik ama engellediler. Eleştiriye kapalılar. Eleştiriye değil, iftiraya kapalıyız. Ve artık kimsenin uğraşmak zorunda değil. Ben Fenerbahçe'yle uğraşıyorum kardeşim. Benim Fenerbahçe sevgimi, Fenerbahçe'ye saygımı kimse sorgulamasın. Ama ben sizin insanlığınızı sorguluyorum artık. Herkese kastetmiyorum. Burada şu kanala katkıda bulunan herkese sonsuz teşekkürler. Siz bu kanalın en güzel yüzüsünüz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Zaten siz olmasanız bu kanal büyümez. Ya bana tahammül etmek kolay bir şey değildir. Ama beni tanıdıktan sonra da buradaki birçok arkadaşım aslında bu kanala nefret üzerine abone olmuştur. Hani beni ilk izlediğinde bir nefrete kapılmışlar. Sonra demişler ki ulan bir dinleyelim bakalım bu herif neyden bahsediyor demişler. Bu şekilde olmuşlar. Twitter'da bazı şeylerim var arkadaşlar. Paylaşımlarım var. Kadıköy Sokak 19 sayfasında. Bu arada Golvar'daki son köşe yazıma da bir daha bakayım. Hedef 1000'di, 892 olmuş. <clears throat> İnşallah o hedefi geçeceğiz. Şimdi çok güzel bir paylaşım attım. Bunu da buradan da atayım. Alın, ölüp duruyordunuz. İsmail Kartal da İsmail Kartal diye. Alın size Jose Kartal ve İsmail Mourinho arkadaşlar. Artık ne yaparsanız yapın. İkisi bir arada. Dişine de bakar falana da arkadaşlar. Yani bunu siz istediniz. İlle İsmail Kartal, ille İsmail Kartal. Ha bunu beğenmezse bir görsel daha var. Al şu da olur. Al. İsmail Kartal istiyoruz, İsmail Kartal. Alın size İsmail Kartal.
Hocam seninki de Memati Baş'ın kellesini isteyen Zaza dayıya Polat Alemdar'ın fotoğrafı kesip verdiği gibi oldu. Siz İsmail Kartal diye çıldırınca ben de Twitter'da Grok'a sordum. Grok da dedi ki Kara Kerry dedi. Kara Kerry dedin. Neyse. Bir de dünün en güzel özeti var. Bu görseli verdim ama neyse onu vermeyeyim. Kuyudan <laughs> çıkan şey olayı var. Neyse. Ya ben şunu söyleyeceğim. Şike arayan varsa kendi maçına baksın. Vicdanlarda falan kötü sıfatları olan takımınız var. Sahtekarlık, kendini yere atma falan. Hani yalancılık, algıcılık sıfatlarını da artık herkes yapıştırdı. Hani karakter ve şeref her bünyede olmaz. Olsa da her bünyede eşit seviyede olmaz. Hani bazı bünyeler kabul etmez. Onu da hatırlatayım arkadaşlar. Hani Sivas kalecisi 2 tane hatalı gol yedi. Bilerek yedi, şike olmadı. Ama başkasına gelince oluyorsa bu sizin algıcılığınızdandır. Ve dediğim gibi asla ve asla unutmayın. Fenerbahçe bedelli sermaye artırımı SPK'dan onay alıyor arkadaşlar. Toplam sponsorluklar 4 milyar 280 milyon lira olarak açıklanıyor. Bu anlaşmaların 2024-25 sezonuna düşen kısmı 1.4 milyar TL. Yani aşağı yukarı 40 milyon euroluk sponsorluk yapılmış. Anladınız mı? Hani ben size anlatırken hocam ama Ali Koç 120 diyordu, işte 200 diyordu, işte 150 milyon euro diyordu falan, 150 milyon euroluk sponsorluk diyordu. Ben bunun yıllık olmadığını anlatmıştım. Arkadaşlar bu total süre. 5 yıllık sürede anlaşma yaptım. 5 yıl. 2 yıllık 2 yıl. En büyük sponsor 419 milyon TL'yi aşan katkıyla Ülker Yıldız Holding. Yani 419 milyon lira aşağı yukarı ne yapar? 12-13 milyon euro falan yapar. En büyük destekçisi o. 335 milyon lirayla Koç Holding izliyor. Otokoç 243 milyon lira. Forma göğüs sponsoru Yapı Kredi 47,5 diyor. Hani 335 milyon lirayla Koç Holding'de yıllık sponsorluk yapıyor. Hani cebinden para mı veriyor olayı var ya. Arkadaşlar bakın bu cebinden para verme olayına olay bu yani. Yaklaşık yıllık 10 milyon euroluk bir cebinden para verme. Yani düşünün 7 yıllık sürecinde 70 milyon euro falan. Herkes şunu söylüyor hocam, şampiyon yapsın cebinden para vermeye gerek kalmasın. 30 milyon euro direkt şeyden gelsin diye. Şampiyonlar Ligi'nden diye. Ben millete haksızsın diyemiyorum. Bu arada Roma'nın yollarını ayırmak istediği oyuncuları da paylaştım. Dybala, Hermoso, Mancini, Paredes falan diye gidiyor. Yani Hermoso 18 milyon euro piyasa değeri. 29 yaşındaki İspanyol stoper.
Çift sarıdan kırmızı yemiş oynadığı maçta. 12 maç 532 dakika. Yanlış anlamayın. Roma'nın Moma'nın oynatmadığı adamı almayın. Fenerbahçe'yi alacaksanız paraya kıyın. Oynayan adam alın. Hocam kimse devre arasında iyi futbolcusunu satmaz. Mecburuz abi. Savunma hattı evlere şenlik. Fenerbahçe'nin bence ben bir şey söyleyeyim size. Talisca olayından yola çıkarak söyleyeyim. Talisca alınmasa da olur. Ama stoper alınmazsa olmaz. Anladınız mı? Talisca alınmasa da olur ama stoper alınmazsa kesinlikle olmaz. Fenerbahçe'nin kesinlikle stoper alması lazım. Ve Fenerbahçe'nin kesinlikle savunma hattını düzeltmesi lazım. Yani sıkıntı burada. Fenerbahçe savunma hattına elinden geleni yapması lazım arkadaşlar. Tartışmalı pozisyonları okumuşsunuzdur. Onu da paylaştım. Hani trio ekibinin, hakem ekibinin yanlışlarını Szymański'ye yapılan hareket penaltı artı ikinci sarıdan kırmızı. Opoku ikinci sarıdan kırmızı görmeliydi diyor. Yani düşünün, penaltı artı kırmızı verilmemiş. Şimdi 45 dakikada bu verilse 2 tane 3 tane sakatı belki vermeyeceğiz. Livakovic gitti zaten de 2 sakat vermeyeceğiz. Bağ iki kez Dzeko, İrfan Can Kahveci sarı kart görmeliymiş. Berat kart görmemeliymiş. Yanlışlar bu. Başakşehir'in golü offside. Bağ'ın kırmızı doğru. Tadic Lima devam kararına doğru diyorlar. Kostic Piontek'e de devam diyorlar arkadaşlar. Hiçbir Galatasaray sayfası da bunları paylaşmaz. Niye? Paylaşırsa ne yapacaklar? Aa diyecekler. Dost zor zamanda belli olur. Düşmanlığı herkes yapar ama dost dediğin en zor anında yanında olur. İyi ki varsınız Fenerbahçe taraftarı, dostlar. Tribünleri tıklım tıklım dolduranlar. Ne yapalım edelim. İlk golü atalım. Sevgili Doktor Gürkan Kubilay ne diyor? Fenerbahçe'nin ilk golü attığında puan ortalaması 2.75 arkadaşlar. İlk golü yiyince de puan ortalaması 0. Yani ilk golü yediğimizde puan ortalamamız 0'mış arkadaşlar. Ne kadar şaka gibi değil mi? İşte Jose Mourinho niye savunmaya ağırlık veriyor? Niye garantici futbol oynuyor? Bence anlamış olmanız lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin yapısı buna uygun. Hani teknik direktörlükten anlamayan, teknik direktörlük zırvalayan arkadaşlar bilin bunu. İkincisi, Fenerbahçe ilk yarı önde kapattığı maçta da puan ortalaması 2.6. İlk yarıyı geride kapattığında ya da berabere kaldığında puan ortalaması 1.5. Yani Fenerbahçe ne yapacak? Edecek. İlk yarıyı önde kapatacak ve golü bulacak. Golü bulup ilk yarıyı önde kapattı mıydı iş biter diyor. Yani anladınız mı arkadaşlar?
Ve dediğim gibi devre arasına kadar elimizden geleni yapmamız lazım. Bu arada kırmızı kart yiyen Hüseyin Uba, Edin Dzeko ve takım arkadaşlarına özür dilemiş. Yalnız Uğur Karakullukçu, sen insan değilsin. Sınır dışı edilmen lazım. Senin kıldığın namazlar kabul olmaz. 60 gün oruç tut yine de kabul olmaz demiştir herhalde. Çünkü İslam dinine bile üretmeler yaptıklarına göre bunu da yaparlar diye düşünüyorum. Yani durum bu arkadaşlar. Maçın olayı neydi anketi yaptım. Dzeko'nun kafa yemesine rağmen kendini yere atmaması. Dzeko'nun bandajlı kafayla 90 dakikayı tamamlaması, 90 dakika oynaması. En Nesyri'nin 2 gol atması, taraftarın kaleci Ertuğrul'a muhteşem desteği. Hepsi birbirinden değerli ama ben En Nesyri'nin kafa golünü, özellikle penaltı noktasından attığı kafa golünü, yani kolay bir şey değil. Ha bir Fethullahçı yorumu gördüm. Diyor ki Çağdaş Atan Fenerbahçe'ye karşı 8 maçta 7 mağlubiyet almış. Ne diyorsun demiş. Siz herhalde sizin eski uşaklarınızdan bir tutuyorsunuz Çağdaş'ı. Çağdaş Fenerbahçe'de forma giymedi. Ya Fenerbahçe'de bu adam forma giymedi. Elinden geleni de yaptı. Fenerbahçe'ye maçlarından çok da rahat puanlar alabilirdi. Alamadı. O da onun kendi hani becerisi beceriksizliği, şansı şanssızlığı. Kayserispor'dayken yenebilirdi. Alanya'dayken iki maçta da yenebilirdi. Şans yüzüne gülmedi. Ama birileri gibi yatmadı. Takımını yatırmadı. Hakem maçı ondan alıp da Fenerbahçe'ye verirken ya işte Okan abi ne diyorsa doğrudur. Okan abi bizim abimiz çünkü o gidip sohbetlere falan katıldı falan demedi yani. Okan abi kim ya? Jose Mourinho bizim abimiz falan demedi. O yüzden herkes pislik arıyorsa önce kendi bahçesine baksın. Başka tarafa bakmasına gerek yok. Daha çok şey söylerim de anlayana laf anlatılır. Anlamayana anlatılmaz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Okuduğunuz için arkadaşlar, dinlediğiniz için arkadaşlar, izlediğiniz için arkadaşlar, yorumlarda katkıda bulunduğunuz için arkadaşlar, Golvar'daki köşe yazıma destekte bulunduğunuz için arkadaşlar, Fenerbahçeli olduğunuz için arkadaşlar, elinizden geleni yaptığınız için arkadaşlar. Çok ama çok teşekkürler arkadaşlar. Allah razı olsun. Fenerbahçe küme düşecek algısını da yaptılar. Bir taraflarında patladı. Çünkü pedofili sapıklarını unutturmak için yaptıklarını düşünüyorum. O yüzden de çok şey yapmıyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Becao belki de devre arasında gidecekti. Ancak şimdi sezon sonuna kaldı. Her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.